Birinci problem. Olandan iyi çıkarma problemi. G. E. Moore'un açık soru argümanı, yani Open Question Argument'la dikkat çektiği gibi iyiliğin doğa bilimlerinin üzerinde çalıştığı olgulara indirgenemeyeceği ve bunlara dayanarak belirlenemeyeceği, yani doğa dışı, non-natural bir fenomen olduğu kanaatindeyim. Moore'un da dediği gibi doğadaki olgularla ilgili olana dair açıklamalardan iyinin ne olduğunu belirleyemeyeceğimiz, fakat bazı olanla ilgili saptamalara dayanarak iyinin ne olduğunu hem belirleyebileceğimiz hem de iyiye uygun eylemde bulunulması gerektiğine rasyonel temel bulabileceğimiz kanaatindeyim. Naturalist bir yaklaşıma sahip Bloom, ne kadar akıllı olursak olalım, eğer ki doğuştan gerekli temel özelliklere sahip olmasaydık, ahlaki yapısı olmayan, amoral, acımasızca sadece şahsi çıkarını gerçekleştirmeye yönelmiş kişiler olurduk demektedir. Doğuştan kapasitemiz bize doğadaki olgulara indirgenemeyen, non-natural kavramları sağladığı içindir ki, ahlaki kuralları benimseyen varlıklar olabilmekteyiz. Doğuştan sahip olduğumuz iyilik, kötülük gibi kavramlar, genetik biyolojik yapımıza dayanmakla beraber doğadaki olgulara indirgenemez olduklarından genetik biyolojik yapımıza indirgenip açıklanamazlar. Fakat bu kavramların gerçekliğinden şüphe etmemiz için de bir neden yoktur. Nasıl zihnimizde oluşan renk algımızı, bu algının sayesinde oluştuğu bir yere çarpan ışığın dalga olarak gözümüze gelmesi ve sonra nöron ateşlemeleri gibi süreçlere indirgeyip anlayamıyorsak, ama içe bakışla biliyorsak, aynı şekilde içe bakışla kendimizdeki doğuştan iyilik, kötülük gibi ahlaki kavramları da bilmekteyiz. Bu kavramların doğal dünyadan türetilemeyeceği, yani olana dayanarak iyinin ne olduğunu belirleyemeyeceğimiz doğrudur. Diğer yandan bu şekilde konuya yaklaşırsak sadece iyi kötü kavramları veya renkler değil, sıcak soğuk algısı, acı, mutluluk gibi birçok zihinsel fenomen de maddi dünyaya dayansalar da supervenient, ona indirgenemezler. Geoffrey Sire McCord'un dikkat çektiği gibi sadece olan olmalı uçurumu is out gap değil. Fakat olan düşünce uçurumu is thought gap vardır. Bizim düşüncelerimizdeki acı, mutluluk, lezzet, renk algısı doğal süreçlere indirgenememesine rağmen bunların gerçek olduğunu kabul ettiğimiz gibi içe bakışla tanıklık ettiğimiz ahlaki kavramların gerçekliğini de kabul etmemiz normaldir. Düşüncelerimizin maddi süreçlere indirgenemez olduğunu görüp sağduyuya ve kişisel deneyimimize en yakın tavırlardan biri olan eleyici materyalizmi, yani eliminative materialism, benimseyenler olmuştur. Bu felsefi görüşe göre bizim zihinsel olarak deneyimlediğimizi sandığımız acı, mutluluk, renk algıları, tatlar, kokular gibi deneyimler mevcut değildir.
Bu kitabı okurken renklerini gördüğünüzden, çevrenizde sesleri duyduğunuzdan eminseniz, eleyici materyalizmin yanlış olduğundan da eminsiniz demektir. Bu kitabın veya duyduğunuz seslerin aslında birer halüsinasyon olduğunu söyleyenler olabilir. Fakat halüsinasyon gördüğümüzü düşündüğümüzde bile bir zihin deneyimi yaşıyoruz demektir ve bu durumda bile eleyici materyalizmin hatalı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yine elenemeyecek şekilde zihinsel yaşantılar mevcuttur. Kısacası düşünce deneyimlerimizi tamamıyla doğadaki olgulara indirgeyemediğimiz için zihinsel durumlarımızın varlığını reddetmeyenlerin, bu deneyimlerimiz gibi doğal süreçlere indirgenemeyen ahlakla ilgili iyi kötü gibi temel kavramların gerçekliğini reddetmemeleri de sağduyunun bir gereğidir. Doğuştan sahip olduğumuz iyilik kötülükle ilgili sezgilerimiz üzerine düşündüğümüzde, iyilik kötülüğün şahsi çıkarlar ve tutkuların üstünde ontolojik bir statüye sahip olduğunu anlarız. Bu ahlakla ilgili en temel hususlardan biridir. Ateist paradigma içinde iyilik kötülükle ilgili sezgi, tesadüfi süreçlerle oluşmuş olan nükleotitler gibi biyokimyasal yapılara, bunlarsa evreni oluşturan temel kuvvetlere veya itme çekme ve dalga parçacık olmak gibi özelliklere dayanmaktadır. Bunlardaysa şahsi çıkarlar ve tutkular üzerinde bir değere sahip iyilik kötülük hakkındaki sezgimize rasyonel temel bulunamaz. Doğal olarak bunun sonucunda Rose ve Wilson gibi ateistler bu sezgilerimizi illüzyon olarak görmüşlerdir. Ateist ontolojide doğal süreçlerin ve tesadüfün birleşimiyle oluştuğu düşünülen insanın hayvanlardan farklı ahlaki bir varlık olmasını temellendirecek rasyonel bir temel gözükmemektedir. Bu yüzdendir ki Sartre biraz önce aktarılan alıntısında, çünkü onunla beraber rasyonel bir zeminde değerler için zemin bulma olasılığı da yok olmaktadır demiştir. Örneğin birinin yüklü miktarda parasını düşürdüğünü, bunu bizim bulduğumuzu parayı iade etmezsek hayatımızın geri kalanını çok rahat geçireceğimizi ve bu parayı aldığımızı hiçbir kimsenin kesinlikle bilemeyeceğini düşünelim. Toplumsal bir yaptırımın kesinlikle mümkün olmadığı bu durumda ahlakla ilgili ilk teorik açıklama neyin iyi kötü olduğu için gerekir. Gerek a priori akıl yürütmeye dayanan Kantçı deontolojik bir ahlaka, gerek tümevarımsal bir akıl yürütmeye dayanan Millci yararcı bir ahlaka atıflar yaparak da parayı iade etmenin, iyi etmemenin kötü olduğunu savunanlar olabilir. Fakat bahsedilen yaklaşımlar deontolojik kuralların veya yararcı yaklaşımın neden iyi olduğunu açıklayamamakta, yani ahlaki sistemlerinin temellerini Allah'a atıf yapmaksızın rasyonel şekilde inşa edememektedirler.
İyi, insanların çıkar hesaplarının üzerinde olan bir standarttır. Ahlakı otonom gören Kantçı sistemde insanların tüm insanların akıllarını göz önünde bulundurarak ulaştıkları bir ahlaki standardı, yani koşulsuz buyruğu, categorical imperative, yine akıllarıyla yapacakları çıkar hesaplarının ve arzularının üzerine çıkarmalarının rasyonel temeli gözükmemektedir. Neden herkesin kendi çıkarını gerçekleştirmesi veya tutkuların kölesi, yani slave of the passions olunması değil de başka akılların da göz önünde bulundurulmasıyla çıkarsanan koşulsuz buyruğa uymak iyidir temel sorusunun cevabı Kant'ın sisteminde yoktur. Doğuştan ahlaki özelliklerimizi tesadüfen oluşmuş doğal süreçlerin sonucu görenlerin, bunları illüzyon olarak gördükleri gibi rasyonelitemizi tesadüfi süreçlerin sonucu olarak görenlerin, insanların ortak rasyonalitesinden çıkartılacak değerlere uyulmasıyla ilgili gereklilik, bağlayıcılık hislerini de illüzyon olarak görmeleri gerekir. Neden kendi en çok mutluluğumuzu greatest happiness değil de en çok kişinin en çok mutluluğunu the greatest happiness of the greatest number düşünmeyi iyi olarak nitelemeyiz gibi yararcı ahlakın temelleri açısından çok temel bir soru da rasyonel bir cevaptan yoksundur. Naturalist ateist paradigma içinde kalınarak veya ahlakın otonom olduğu kabul edilerek a priori akıl yürütmeyle de tümevarımcı akıl yürütmeyle de çıkarsanan hiçbir sistem iyi kötü sezgisinin gerektirdiği yüksek standartta, yani bireysel çıkarları veya toplumsal beklentileri aşan standartta rasyonel temel sunamaz. Teizmde ise bilinçli her şeyi yaratan, her şeyi bilen Allah'ın buyrukları ahlaka mükemmel bir standart sunar ve iyi kötüyle ilgili sezgilerimizin ihtiyaç duyduğu rasyonel temel için bundan iyisi düşünülemez. Eğer böyle bir temel olmazsa iyiyi çekici ve yüce olarak algılamamız sadece biyolojimizin bize oynadığı oyuna dönüşür. Yani iyi ile ilgili algımız rasyonel, temelsiz biyolojik olaya, adeta mide guruldaması statüsünde bir olguya dönüşür. Doğuştan sahip olduğumuz özellikler bizi ahlaki değerleri olan bir varlık olmaya yöneltir. Benimsediğimiz ahlaki değerlerin Allah'la ilişkisini kurmamızsa ancak bize Allah'ın buyrukları şeklinde bildirilmeleriyle mümkündür. Bu konudaki mottomu ontoloji ahlakı belirler şeklinde ifade edebilirim. Teist ontolojiye göre varlığın merkezinde her şeyi yaratan, her şeyi bilen Allah vardır ve insan da Allah sayesinde vardır. Bu ontoloji Allah'a atıfla ahlakın temel kavramları olan iyi kötüye çıkarlar ve tutkular üstü değerler konumunda olması için rasyonel temeli rahatça sunabilir.
Diğer yandan ateist ontolojiye göre her şey bilinçsiz, ahlak konusunda umursamaz olan maddenin doğa yasaları ve tesadüfler çerçevesindeki hareketlerinden oluşmuştur. Bu ontolojiye göre bir şeye iyi kötü gibi atıflarda bulunmak sadece biyolojimizin bize oynadığı bir oyundur. Bizim biyolojik yapımızdan bağımsız iyi kötü diye evrensel, herkes için geçerli bir kriterin rasyonel temeli yoktur. Değerleri olan bir varlık olmaya yöneltir. Benimsediğimiz ahlaki değerlerin Allah'la ilişkisini kurmamızsa ancak bize Allah'ın buyrukları şeklinde bildirilmeleriyle mümkündür. Bu konudaki mottomu ontoloji ahlakı belirler şeklinde ifade edebilirim. Teist ontolojiye göre varlığın merkezinde her şeyi yaratan, her şeyi bilen Allah vardır ve insan da Allah sayesinde vardır. Bu ontoloji Allah'a atıfla ahlakın temel kavramları olan iyi kötüye çıkarlar ve tutkular üstü değerler konumunda olması için rasyonel temeli rahatça sunabilir. Diğer yandan ateist ontolojiye göre her şey bilinçsiz, ahlak konusunda umursamaz olan maddenin doğa yasaları ve tesadüfler çerçevesindeki hareketlerinden oluşmuştur. Bu ontolojiye göre bir şeye iyi kötü gibi atıflarda bulunmak sadece biyolojimizin bize oynadığı bir oyundur. Bizim biyolojik yapımızdan bağımsız iyi kötü diye evrensel, herkes için geçerli bir kriterin rasyonel temeli yoktur. Biyolojik yapımızdan bağımsız iyi kötü diye evrensel, herkes için geçerli bir kriterin rasyonel temeli yoktur. Yoktur.